Kimi şehir efsanesi, kimi gerçek. Bazıları komik, bazıları ürkütücü olsa da bu yasaları tamamen desteklemek oldukça zor. Listedeki bazı maddeler şehir efsanesinden öteye gitmese de listede olmayı hak edecek kadar garipler. Bu kanunların bazıları oldukça abartılı olsa da yurt dışına seyahat ederken güvende olmak açısından bunlardan kaçınmakta fayda var. İşte dünyadaki en garip 15 seks yasağını sizler için derledim. Başlıyoruz. Doktorlar kadınların genital bölgesine direkt olarak bakamaz. Bahreyn, Basra Körfezi'nde yer alan küçük bir Orta Doğulu ada ülkesi. Bahreyn adasında erkek doktorların kadın hastalarla etkileşimini denetleyen bir yasa var. Erkek bir doktor kadın bir hastayı muayene edebilir ve bu yasaldır. Ancak doktorun genel sağlık muayenesi sırasında kadın hastasının genital bölgesine direkt olarak bakması yasaktır. Görevlerini yerine getirebilmek için doktorlar kadın hastasının özel bölgesini bir ayna yansıması aracılığıyla kontrol edebilir. Erkekler erkek hayvanlarla ilişkiye giremez. Gerçekliğinden emin olmak çok zor olan garip bir yasak da Lübnan'dan geliyor. Görünüşe göre Lübnan'da erkeklerin dişi hayvanlarla ilişkiye girmesinde bir sakınca yok. Ancak erkeğin erkek bir hayvanla ilişkiye girmesine karşı ölüm cezası var. Bu yasanın biri üzerinde uygulanıp uygulanmadığı bilinmese de listeye girecek kadar korkunç ve ilginç. Tropik balık satan dükkanlarda tezgahtar kadınlar üstsüz çalışabilir. İngiltere iş yaşamını canlandırmak için bazı ilginç ve yaratıcı yollar bulmuş gibi görünüyor. Özellikle de tropik balık sektörü ile ilgili. Üstsüz kadın çalıştırmak İngiltere'nin diğer şehirlerinde olduğu gibi neredeyse her iş kolunda yasak olsa da Liverpool'da üstü çıplak kadınların çalıştırılması yasal. Ama sadece tropik balık satıyorsa. Eğer Liverpool'da yaşıyor ve akvaryumda balık beslemek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Kadının evliliğini tamamlaması için annesi şahitlik etmeli. Bu yasa biraz tüyler ürpertici gibi görünse de doğruluğu tamamen onaylanmış değil. Kolombiya'da çok sayıda kaynaktan gelen bilgilere göre yasalar ya da gelenek şöyle işliyor. Bir kadın sadece kocasıyla sevişebilir. Ayrıca yeni evli çiftin evliliğini tamamlaması için gelinin annesi gerdek gecesinde olay yaşanırken odada durup bu ana tanıklık etmeli. Herkesin görebileceği yerlerde öpüşmek ve yakınlaşmak yasaktır. Dünyanın pek çok yerinde halka açık yerlerde sevgililer birbirlerine sevgi hareketlerinde bulunabilir. Yanaktan veya dudaktan verilen ufak bir öpücük, kısa bir kucaklaşma sosyal açıdan da kabul edilir bir durumdur. Ancak Dubai'de yasalar böyle yakınlaşmaya izin vermiyor. Kamuya açık alanda herhangi bir sevgi gösteriminde bulunmak, hatta yanaktan öpmek bile olaya karışan iki tarafın da 10 gün hapse girmesiyle sonuçlanabilir. Bunu yaptığınız sırada aynı anda bir de alkollü olduğunuz ortaya çıkarsa bir yıllık hapis cezası ile yüzleşebilirsiniz.
Erkek kendisini aldatan karısını öldürebilir. Uruguay'daki bir kanun eğer yasallaştırılırsa bazı kanlı intikam filmlerine ilham olabilir. Zina yeni bir şey değil ve ilişkilere büyük zarar verdiği doğru. Ancak Uruguay'da bu zarar hukuken ölümcül. Uruguaylı kocalar karılarını zina yaparken yakaladığında kocanın her ikisini de öldürmesi için yasal hakları var. Eğer öldürmek fazla ağır geliyorsa aldatılan koca B seçeneğini de seçebilir. Yani erkeği hadım edip karısının da burnunu kesebilir. Tüm bunlar yasal. Seks yaparken satranç oynanması yasaktır. Satranç, insanların yüzlerce yıldır oynadığı beyinsel bir oyundur ve katılımcıların kararsız dikkatini gerektirir. Seks ise insanların var olmaya devam etmesini sağlayan ve yine paylaşanların dikkatini gerektiren bir aktivitedir. Bu durum Estonya'da insanların seks yaparken satranç oynamasını yasaklayan yasaya bir bakıma anlam katıyor. Bu yasa ne kadar saçma olsa da aslında düşünüldüğünde oldukça mantıklı. Ancak insanların sevişirken satranç oynamasını yasaklayacak kadar çok çift olması konusu da bir o kadar belirsiz ve garip. Sahilde sevişmek yasaktır. İspanya huzurlu ortamıyla, güzel şehirleri, güzel insanları ve güzel sahilleriyle bilinen bir ülke. İspanya gibi bir ülkede yasaların uyuşturucuya karşı olduğu gibi sekse karşı da yenilikçi olması beklenebilir. Ancak kamuya açık alanlarda sevişmek dünyanın her yerinde yasak olsa da İspanya çiftlerin sahilde seks yapmasını oldukça ciddiye alıyor. Ve ceza şiddet içermese de yasağı delenleri 90 bin dolar para cezasına çarptırıyor. Park halindeki motosiklette sevişmek yasaktır. İngiltere'den diğer bir seks yasağı da motosikletlerle ilgili. Londra'da şehrin içinde park halindeki bir motosiklette sevişmek yasalara aykırı. Tıpkı üstsüz tropik balık satıcısı kadın gibi bu da oldukça tuhaf bir yasa. Anne ve kızıyla eş zamanlı cinsel ilişki kurmak yasaktır. Bu yasanın güdüsü yetişkin eğlence sektörü için başlıca önem taşıyor. Hatta Bolivya'nın Santa Cruz kentinde güzel görünüşlü bir anne ve kızıyla çıkma fantezisi olanlar için bu yasak oldukça iyi. Santa Cruz'da bir adamın anne ve kızıyla aynı anda cinsel ilişkiye girmesi yasak. Sanırız bu yasa her yerde zorla uygulanabilir.
Bakire bir genç kız evlenemez. Görülen o ki, tüzel kişiliği olmayan Pasifik adası Guam'da bakire genç kızların evlenmesi yasak. Tek işi Guam adasına gelip bakire kızları evliliğe hazırlamak için onlarla beraber olan erkekler var. Bu adamlara hizmetleri için aynı zamanda para da ödeniyor. Bu yasanın bir erkek tarafından bulunduğu çok açık ve adadaki bu iş büyük ihtimalle her erkeğin hayali. Ancak gerçekte bu yasaya herkesin uyup uymadığı belli değil. Listedeki diğer yasalar gibi buna da kuşkuyla bakılmalı. Fotoğraf kabinlerinde çırılçıplak poz vermek yasaktır. İsveç, soğuk iklimiyle bilinen bir ülkedir. Ancak güzel kadınlarla erkekleri ve cinsellikle ilgili rahat tavırlarıyla da ünlüdür. Bu umursamaz atmosferin sizi kandırmasına izin vermeyin. Kablolu televizyonlarda yetişkinler için filmler olmasına rağmen fotoğraf kabinine girdiğinizde dikkatli olun. Fotoğraf kabininde üstsüz fotoğrafınızı çektirebilirken tamamen çıplak poz verme konusunda oldukça katılar. Işıklar açıkken sevişmek yasaktır. Cinselliğe karşı özgürlükçü yaklaşımı ve yetişkin eğlence sektörüyle bilinen bir diğer ülke Macaristan. Cinsel ilişkilerle ilgili en saçma kurallardan birine sahip. Ülkenin başkenti Budapeşte'de ışıklar açıkken sevişmek yasalara aykırı. Bu kişi kocanız veya karınız olsa bile. Nedeni her ne olursa olsun garip bir yasa. Mastürbasyon yapmak yasaktır. Dünyanın dört bir yanındaki seks yasaları içinde en sertlerinden biri Endonezya'da. Endonezya'da mastürbasyon yaparken yakalanırsanız cezası boynunu vurma. Bu konuyla ilgili boyun vurma cezası internette oldukça sık dolanıyor olsa da aslında mastürbasyon için verilen en büyük ceza 32 ay hapis. Boynun vurdurulması kadar olmasa da 32 ay hapis de oldukça sert bir ceza. Bir kadın kendisini aldatan kocasını ve metresini öldürebilir. İşte bir diğer vahşi ve intikam filmine ilham verecek kural. Hong Kong'da kocasını kendisini aldatırken yakalayan kadın kocasını öldürme hakkına sahip. Tabii eldiven takmadığı sürece. Üstelik aldatılan eş kocasıyla birlikte olan kadını da isteği dahilinde öldürebilir. Yeni videolarımdan haberdar olmak için mailce TV'yi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.